bin dokuz yüz elli sekiz yılından bu yana Türk tıbbına yaptığı katkılar, yetiştirdiği hekimler ve halkımıza sunduğu sağlık hizmetleriyle ülkemizin gözde kurumlarından biri olan Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalımıza son yıllarda yaptığımız teknolojik yatırımlar sayesinde robotik girişimlerin genel cerrahi alanındaki kullanım sayısını ve çeşitliliğini arttırdık.
Robotik cerrahi dediğimiz zaman burada ameliyatı yapan robot değil, tamamen robotik teknolojinin kullanılıp cerrah tarafından ameliyatın gerçekleştirilmesi demek. Bugün Avrupa'da ilk beş merkez arasına girmiş bulunmaktayız. Rektörlüğümüzün de desteğiyle ve onların da bize sundukları inisiyatifleriyle beraber kendi ürettiğimiz modeller hem de Ege Üniversitesi Biyomühendisliğin desteğiyle beraber ürettiğimiz üç boyutlu modellerle çok efektif, etkin ve yüzde yüz kişi memnuniyetiyle sonuçlanan eğitimler gerçekleştirmekteyiz.
Kanser cerrahisi konusunda Türkiye'nin en tecrübeli merkezlerinden bir tanesiyiz. Şu anda Ege bölgesinde kolon ve rektum kanseri tedavisinin robotik cerrahi ile uygulayan tek merkez konumundayız.
Dünya standartlarında her türlü tedavinin yapıldığı bir klinik olduğumuzu söyleyebilirim. Bölgeye hizmet vermekle kalmayıp ülkemizin her ilinden hastalar kabul ediyoruz. Tabii bu hizmetleri vermek için belli bir vizyon gerekiyor. Bizimle aynı vizyonu paylaşan üniversite yönetimimizin de sayesinde robotik cerrahi de dahil olmak üzere uzun yıllardır çok çeşitli prosedürleri burada gerçekleştiriyoruz.
Yapılan yatırımlarla bugün sadece bölge ve ülkemizin değil, yurt dışından gelen birçok hastanın da şifa bulduğu dev bir sağlık merkezi haline gelen Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin durmadan gelişip ilerlemesinde maddi ve manevi her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.